Muhteşem muhteşem. Dök dök ye. Tam ekmek banıp yemelik oldu. Buna bakalım nasıl olmuş. Hmm. Yapın yiyin vallahi çok güzel. Muhteşem. Merhaba arkadaşlar, sevgili toprak severler, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün şöyle çok güzel, tadına doyum olmaz, misler gibi soslu acı biber turşusu yapacağım arkadaşlar. Onun için neyim var? Şöyle bir bardak sirke, ay pardon zeytinyağı, <laughs> bir bardak sirke tencereme alıyorum. Şöyle ocağıma koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra burada biberim var, sarımsak var, maydanoz, fesleğen, ondan sonra domates, yani domates soslu çok güzel olacak. Misler gibi kahvaltıda yemeğe, yemeklerin yanında yemeğe çok güzel oluyor. Şöyle e, sirkemle yağımı döktüm. Şimdi içerisine biberlerimi döküyorum arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kaya tuzu, azıcık fazlarak olsun. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar şeker. Bu şöyle rengini dönene kadar bir çevireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra domatesini dökeceğiz. Şimdilik rengi dönene kadar kavuralım. Şöyle yağımızı da dökelim, iyice ziyan olmasın.
Bunlarla işimiz bitti. Şimdi domates, e, bir de maydanozumu unutmuşum evde. Bir de maydanozumu alıp geleyim. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, maydanozumu aldım geldim. Maydanoz, fesleğen, kırmızı biber, e, bir başta sarımsak. Şöyle biberlerimiz kaynamaya başladı. Birazcık rengi dönünce domatesimi koyacağım arkadaşlar. Çok güzel kahvaltılarda, yemeklerde misler gibi. İsterseniz ekmeğin arasına koyup yiyebilirsiniz. Şöyle biberlerimizin rengi döndü arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde pişti, sarardılar. Şimdi domatesini döküyorum. Sarımsaklarını ekliyorum. Şöyle çok güzel oldu. Bir kaşık da kırmızı biber var arkadaşlar. Kendi yaptığım kırmızı biberim.
Şöyle birazcık da domatesiyle güzelce pişecek, koyulaşacak. Ondan sonra kavanozlara dolduracağız arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın be. Evet arkadaşlar, tencerem kaynaya dururken ben de kavanozlarımı aldım geldim. Tenceremin altını biraz hızlandırdım. Kaynayıversin doldurayım diye. Şöyle kavanozlarımı yakınıma alayım. Şöyle e, maydanozla fesleğen karışımını da atıyorum içine. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Çok güzel bir sos oldu. Soslu biber turşusu. Evet arkadaşlar, muhteşem sosumuz pişti. Çok güzel oldu. Şimdi dolduracağım arkadaşlar. Önce ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir tabağa koyayım tadımlık. Soğuya dursun. Tam ekmek banıp yemelik oldu.
Evet. Muhteşem, muhteşem. Dök dök ye. Evet. Beş büyük kavanozum çıktı. Yeter. Allah yedirmeyi nasip etsin. Buradaki de benim. Şöyle tabağa dökeceğim.
Şöyle. Bir bakalım, tadına bakalım. Nasıl olmuş? Oh, ellerim de kapkara oldu. Onun tadı burada. Hmm. Ellerime sağlık. Çok güzel olmuş. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yapın yiyin vallahi çok güzel. Muhteşem. Kesinlikle çok güzel arkadaşlar, tavsiye ederim. Soslu biber turşusu yapın yiyin. Çok güzel gerçekten. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalımı takip etmeyi, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.